Kim eksi kim artı? Vay. Kızımız geldi gaza devam ediyor. Hop hop. Kim kaldı? Çok iyisin. Yana mı geçtin şimdi?
Hı hı.
Geç yana. Evet, biraz daha büyüt. Şöyle kocaman yap şeyi, soruyu. Ekranda tam gözüksün. Artıya bas sağda. Of, biraz fazla mı oldu? Heh. Çek aşağıya. Evet. Ne düşünüyorsun orada?
Tamam, şimdi bu buradan ayrılıyor. Hı.
Harikasın.
Tamam, burayı böyle çıkmış. bir ile üç y diyeceğiz.
Aferin sana. bir y'ye üç y. Yukarıya da y yaz.
Y tamam. Ondan sonra eksi dediği için eksi olacak.
Aferin sana.
Ondan sonra x artı bir y.
bir y yazmana gerek yok. Y.
Y.
bir artı y çarpı.
Tamam. Ee, x eksi üç y yazıyoruz.
Harikasın. Bölü.
Sonra alta yine bir ile üç yazıyoruz. Ama bu kez ikisi de artı olacak çünkü dört y x artı bir ve y
Evet. Çok iyisin. X artı. Hı hı.
ve x artı üç y diyoruz.
Çok iyisin.
Sonra bunun bir de çarpması var.
Orayı bir sil, ortayı bir görelim orada. Çarpma mı bölme mi ortası?
Çarpma çarpma.
Evet, tamam. Orayı da yaz.
Sonra e, buraya evet x artı üç y.
Çarpma olunca ne yapıyorduk? Aynen yazıyorduk. Yaz oraya.
Zaten bunlar üç.
Hmm, burada küçük bir şey var.
Bunlar zaten birbirlerine değil mi?
Dur, dur. Şimdi evet, orayı söyle. Orayı doğru dürüst yaz. üç y eksi x.
Ha, x değilmiş.
Hı. Şimdi kim kimle gidiyor?
Ama bu gidiyor.
Acele etme.
Nasıl?
Onlu gider mi?
Gitmez mi? Ters yazılmış sadece.
Gider mi? Aferin. Tamamen zıt mı?
Hayır.
Tamamen nasıl hayır?
Ha evet, burada eksi x. Ha, tamam.
Heh, x'imiz eksi iken x'imiz artı, üç y'miz artı iken üç y'miz tamamen tamamen zıt olunca ne oluyordu?
Böyle gidiyor.
Tamamen zıt olunca ne oluyordu?
Biri de eksi değil mi?
Evet, eksi yazıyorduk değil mi birbirine? Birbirini götürecek yukarıdaki aşağısı. Ama ne yazacaktık?
Eksi bir
Eksi bir yazacaktık yukarıya değil mi? Cevapta ne geldi? Eksi bir geldi. Evet, geldik buraya. Bunu nasıl yapacaksın?
yaparım.
Yaparım be. Bu benim işim. Kim tutar beni? Aferin sana. biri birin kübü diye düşünüyorum. X küp artı bir küp birin kübünün açılımını yazıyorum. Vay, çok hızlısın. Tamam, oraya x çarpı bir yazma. X yaz zaten. Çarpımı bir. X artı birin karesi bir bölü. Aşağısı ne?
X de artı olacak.
Harikasın. X artı bire x artı iki. Çok iyisin.
Sonra bunlar ters çevirecek.
Evet. Ters dönünce ne olacak?
Heh.
Kendime göre şimdi ayarladım diyorsun artık. Heh, orası ne?
Sonra yine bir ile bir sonuçta x yapmaz.
Toplasan bir, çıkarsan sıfır.
bir, sıfır.
Toplasan iki, çıkarsan sıfır olur mu? Peki şöyle düşün. Şurada bir şey olabilir mi? Bak adamın hileye bak. Bunu yok etmek için bunu buraya yazmış. Yani direkt bunu aşağıya yazmış bir şey yapmadan.
Buraya x parantezini alıyoruz.
Evet doğru. X parantezini alacağız. Çok iyisin. Kim kimle gidiyor?
Hmm,
Hı hı. Herkes gitti mi? Geriye kim kaldı?
x.
<clears throat> Ha evet, yukarıda X var. Ben bir zannedecektim. Bir anda evet orada bir X gördüm. Yukarıda X kalmış. Tebrik ediyorum. Ve devam ediyoruz. Oo, her şey formül galiba yukarı taraf. Evet, yukarının açılımı ne? X küp artı Y küp ne? Soldan başla. Ortaya yazma. Sonra sığdıramıyorsun. Evet, X küp artı Y küp ne? Çok güzel. <coughs> Boğazımda çay kaldı. Hı. Evet. Bölü. Evet. Ne yapmış adam?
Hmm, buraya yazmış.
Yukarıya aşağıya yazmış değil mi?
Ya burayı direkt götürebiliriz. Ay.
Yukarıyla aşağıya götürdüm diyorsun ve yukarıda sadece x artı y mi kaldı diyorsun.
Evet, sonra bunları yine ters çevireceğiz.
İyi tamam, çarpı. Evet.
Bunu şey yapacağız.
X artı y'ye.
X e, eksi y gelecek.
Harikasın.
Sonra burada da e, şey bunları x y şeyini alacağız.
Ney? Muhteşemsin. X, y parantezini alacaksın.
X artı y yapacağız.
Çok.
Eksi yapacağız.
Evet.
Ondan sonra bu x artı y bu eksi artı.
Evet.
Yine eksiye kalacak.
Ne kalacak?
Doğru. Eksi y.
Evet, harikasın. Benim zeki öğrencim. Allah'ım nazar değmesin bu kıza. Evet, geldik yeni soruya.
Sonra üç ekliyoruz. X artı bir, x kare artı x artı bir. Sonra eksi. Aa, x artı bir.
Hı-hı.
Ama bir kare yapacağız.
Tamam, bir orası.
Burası mı? Burası.
Heh, ne orası?
Eksi.
Aferin. Bölü.
Muhteşem bir bölü. <laughs> Bölüden başka her şeye benziyor. Evet, orası ne olacak?
Yapacağım ya. Ha, tamam. Ee, alt tarafta e, şimdi x parantezine mi alacağız? Hayır, çarpma.
Değil mi? Adam ayarlamış orayı. Ne yapmış?
Ha, bir ile bir.
bir ile bir.
Yok yok yok, değildir.
Yukarıyla aşağı gitsin diye ne yapmış adam?
Ha.
Bütün olarak sana hazır vermiş.
Ya ben onlara hiç dikkat edemiyorum.
Yani yukarıyla aşağıyı sadeleştiriyorsun değil mi? Orada olanla aşağısı sadeleşiyor.
Tamam, sonra biz buraya bu benim az önce dediğimi yapacağız.
Tamam. Evet.
Burada işte buna eksi diyeceğiz.
Kimin işareti? Harikasın.
X eksi üç ile x artı bir dedik, sonra buraya da e, şey yapacağız.
X eksi üçe. Çok iyi. Ne olacağız?
X artı iki ile ama
X artı kaç?
bir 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 bir.
He. X artı bir ile x eksi bir. Evet. Muhteşemsin. Evet. Bir sorunun daha anasını ağlattı. Heh, böyle bir soruda ne yaparsın?
Hmm.
Şimdi aşağısı ne?
Şimdi burası x eksi beş bir dakika.
Bak aşağıya bakınca aşağı belli armut gibi.
Aşağı x kare artı x eksi dört.
Aşağısı ne? Yani oranın şeyini söyle. Parçal orayı.
Bir, biz buraya iki ile üç deriz. Burası artı çıktığına göre burası e, böyle kaldığına göre x eksi iki ile...
Hmm.
Aa, şey yapmayacak mıyız? Bunu buradan bulacağız. beş kalabilecek şeyi bulacağız.
Şimdi bölü çizgini çek. Alt tarafa yaz bakayım x eksi iki ile x artı üç. Evet, altta ne var? X eksi iki ile <clears throat> x ne? Tamam, çok güzel.
Sonra bunun buradan
Şimdi bak yukarıya geldik. Şimdi bize yukarıda adam diyor ki ben bu işlemi yaptım. Aşağıda ne kaldı diyor?
iki.
X eksi iki kaldı.
O zaman üçün şey kalması gerekiyor. X artı üç kalması gerekiyor.
X artı üçün gitmesi gerekiyor.
Ee, x artı üçün gitmesi gerekiyor.
Demek ki yukarıda bir x artı üç varmış. Yani şunun çarpanlarından biri x artı üç müymüş?
Tamam. üç ile beş deriz. Artı kalır burası, o zaman eksi olur.
Evet. Aferin. O zaman a kaç olacak?
Biz buraya x e, şey eksi beş.
Hayır, onu sormuyor. Neydi a?
A mı? A x artı bir. Ha.
Yaz yaz sen boş ver. Devam et. Şimdi bak şöyle yapma. Sen zaten cevabı buldun. Bak şimdi.
Tamam, buldun mu?
Burası artı üç ile eksi beş olduğunu buldun zaten. Bu ikisinin çarpımı burayı verdi mi?
Evet.
E bu ikisinin zaten toplamı şunun başını vermiyor muydu? Topla.
Ha,
Mantığı anladın mı? Zaten sen sonucu buldun.
ha.
Evet.
Hiç, hiç, hiç aklımda yok bu.
Ya. Harikasın. Evet, geldik buraya. Ağlat şunu da anasını.
Şöyle bölü var burada, o yüzden.
Tamam. So, önce sol üst tarafı yap. Sol üst taraf ne olacak?
Oraya eksi yazacağım.
X eksi bir var.
Ay ne yapıyorum ben?
Evet.
Ee, artı bir.
Harikasın. Bölü. Bak şimdi burada farklı. Şimdi burada sen anlama diye x kare ile ikinin yerini değiştirmiş. Yani hani x kare x sabit sayı diye gidiyordu ya.
Hmm.
Hiçbir şey fark etmiyor. iki zaten ikiye bir diye ayıracak mısın?
Tamam, bir, iki diye alacağım. Buraya eksi diyeceğim.
X kareyi de bak x kare nasıl olacak ama?
X, x, x.
Bak x x olacak ama başında hangi işaret var? Heh, hangisi eksi hangisi artı?
Eksi iki. He, yukarıdaki.
İşte bilmiyorum, iki ile biri bir yaz bakalım, bir bul bakalım.
Ha, bir dakika şimdi. iki, bir, buraya bir ile
Tamam ikiyi yaz. Şey soru yaz oraya. iki eksi x. Çok güzel. Şimdi ikiyi bir ayır bakalım ikiye bir diye.
ikiye bir dedik.
Çok güzel. X kare ne olacak? X x mi oluyor? Bak şimdi olay şu, hemen işaretini koyma. Kim eksi kim artı?
Bu desek. Baksak. Buradan x eksi bir çıkıyor. Buradan iki artı çıkıyor.
Oldu mu?
Oldu. Ay olmadı pardon.
Nasıl oldu?
Bu olacak o zaman.
Evet, o zaman nereye gel? Çok güzel. Yani bu ne oldu?
O zaman <laughs> böyle olacak.
iki ek, iki artı x'e güzel. Bölü vardı orada. O bölüyü ne yapacağız?
Sonra o bölüyü burayı ters çevirip çarpacağımıza göre en üstte alacağız.
Harikasın. Evet, yukarıda yapacaksın. Çek bölü çizgini. Uf, muhteşem bir çizgiydi. Parçaladın orayı. Evet, şimdi yukarıya ne yazacaksın?
Yukarıya bunu yazacağım.
Evet, yani orada ne yapacaksın?
X parantezini alacağım.
Ya bu kadar zeki olma kızım, yeter ya. X parantezini alacaksın. Ne gelecek? Çok güzel.
Sonra yukarıda da
Hatta bir şey söyleyeyim mi? X parantezini mi alsan daha iyi, sanki başka bir şeyin de parantezini alabilir misin?
X parantezini alayım.
Aşağıyı konuşuyorum ben.
Ha.
Aşağıyı başka ne parantezini alabilirsin?
Bunu mu?
Hı.
X kare.
Hı. X kare parantezini al aşağıya. O zaman orayı kare yazarsan. Evet, sil. Şimdi anladın mı?
Ha.
<clears throat> Tamam.
Anladım, bunu bunu gidecek değil mi?
Evet, çok güzel.
Tamam. Sonra yine x parantezini alacağız.
Yukarıyı ne yapabilirim? Evet, çok iyisin. X parantezini alırsan ne gelecek? Bir daha düş, bir daha bir bak.
Bir dakika şimdi x yaptık.
Hı.
Buradan
En baştan bak. Sen niye sondan başa gidiyorsun? Allah seni ne yapmaya? En baştan başla.
on x kare artı x artı bir.
X küp elde etmek için x kare. Harikasın. Kim kimle gidiyor?
Şimdi bununla bu gidiyor.
Evet. Dur. Dur. Onu en sona bırak. Başka?
Bununla bu gidiyor.
Başka? Acele etme.
Bun,
Onu bırak en sona. Başka?
bununla bu gidiyor. Burada x kalıyor.
Nerede x kalıyor?
Kalmıyor.
Nerede x kalıyor?
Yukarıda.
Aferin. Çünkü x kare demek iki tane demek.
Sonra bunların işareti farklı olunca burası eksi bir oluyor.
Dur. Aferin. Eksi bir oluyor.
Eksi bir ile x.
Yanda da ne kalmıştı? bir kere eksi bir. Şey, aman eksi bir kere x.
Eksi x.
Aferin sana.
En zor soruları da yaptıktan sonra zaten senin önünde kim durur artık? Evet, geldik buraya. Evet, bu soru bakalım yapabileceğim mi? Çok merak ediyorum. Yap- Zaten sorulabilecek en zor soru bu. Nereyi yapabilirsin şu anda?
Şimdi biz altı yapabiliriz.
Armut gibi neresi? Evet, alt taraf belli. Alt tarafı ayır bakalım.
Burası iki kalacağına göre dört ile iki deriz.
İşaretler.
İşaretler burası artı kaldığı için buraya eksi yapacağız.
Hmm.
Ondan sonra x, x dediğimize göre bölü çekiyoruz.
Aferin. Çek böyle çizgini.
X artı dört ile x eksi iki.
Harikasın. Bunu yaptık. Şimdi bak geldik yukarı.
Sonra yukarıya geleceğiz.
on ikiyi ne yapacağız?
on ikiye. on iki, bir ile on iki ya da bir, on iki ya da üç ile dört diye yazabiliriz.
Heh. Olmaz.
Al.
Şöyle olmaz. Bir tanesi, heh, aferin sana. bir on iki var. üç dört var. altı iki var. Bir de aynılarının eksileri var. Doğru mu? Yani eksi bire eksi on iki, eksi üçe eksi dört, eksi altıya eksi iki var. Doğru mu?
Hı hı.
Şimdi ben bir soru sorayım sana.
Hı.
Bu soruda ver istersen ben buradan devam edeyim.
bir olmaz mı ya?
Yok dur, bir şey göstereceğim sana.
Olmuyor değil mi?
Bunu daha önce görmedin, onun için devam ediyoruz.
Dedim artılarla eksiler birbirini götürür falan filan.
Vay, şimdiden diyorsun tahmin edebiliyorum diyorsun başıma geleceği. Bak şimdi buradaki olay şu. Soruda bize şurada ne demiş?
Sadeleşebilir.
Şimdi şöyle bir sıkıntı var.
Ha,
Bu mu sadeleşiyor, bu mu sadeleşiyor?
o mu sadeleşiyor?
Şimdi şöyle yapalım. Aynısından iki defa yazalım. Şimdi buraya x artı dörde x eksi iki yazdık ya. Yine x artı dörde yine x eksi iki yazdık mı?
Hı hı.
Şöyle hayal ediyorum. Burada x artı dört olsun. Bununla bunun gittiğini düşünüyorum. Buraya ben artı dört verirsem. Bak hemen şunları siliyorum. Buraya ben artı dört verirsem buraya ne vermem gerekiyor?
Eksi üç artı üç
<clears throat> Aferin sana. Buraya artı üç vermem gerekiyor. Yani burası x artı üç olur. Peki burada a kaç olur? Böyle olursa?
yedi
Değil mi? Bununla bu sadeleşir. Bu kalır ama bu beni ilgilendirmiyor. A buradan ne oluyor bununla bunun gitmesi için? A bir defa buradan yedi çıkıyor. Geldik buraya. Artı dört değil de x eksi gitti ikinin gittiğini hayal ediyorum. O zaman x eksi iki giderse ben buraya ne vermek zorundayım?
eksi iki altı eksi altı.
Ben buraya eksi iki verirsem buraya ne vereceğim? Eksi altı, muhteşemsin. O zaman burası da x eksi ikiye x eksi altı mı olacak?
Hı hı.
E o zaman böyle olursa a kaç olacak?
Eksi sekiz
Eksi sekiz olacak. Harikasın. Bana neyi soruyor?
toplamalı.
A'nın alacağı değerleri topla. Yani artı yedi ile sekizi, eksi sekizi toplamamızı istiyor.
Eksi bir. İşte bir yerden doğru düşünmüşüm.
Evet doğru düşünün, farkındayım yani. Oradan bir göz kırptın da ama daha önce hiç görmediğin için ben ele aldım. Yok. Bununla mı bitirdin?
Hı.
Hadi son iki sorun. Bunların da patlat gitsin. Hadi.
Çok heyecanlı.
Bence de.
Gelmiş geçmiş en hızlı öğrencilerimden birisin. Jet gibi gidiyorsun. Tutamıyorum seni. Hadi bakalım. Elin, parmakların beynine ulaş yetişemiyor. Tabii ilk başta bir gaza gelmen gerekiyor da başka bir şey de.
Benim önce açılmam gerekiyor. Benim çok uykum olan bir insanım ben. Sonra buraya da iki diyoruz.
Harikasın. X artı ikiye. Çok iyisin.
Sonra e, çarpma var, değiştirmiyoruz.
Evet.
Sonra buraya bakıyoruz. X çıkacak. O zaman iki ile üç yazarız.
Çok iyi.
Ondan sonra artı çıktığı için buraya eksi deriz.
Muhteşemsin.
X eksi iki, e, x artı üç gelir.
Oradan ne gelecek? X eksi ikiye. Harikasın. Buradan ne gelecek?
Sonra burada da e, x iki geldiğine göre eksi iki ile iki olacak. Ama olması gerek.
Hı.
Hayır, ikisi de eksi olacak. Hayır, ikisi de eksi olmayacak.
<laughs> Heh, bak dörde bir olsa
Şimdi bir dakika, bir sağlıklı düşüneyim. dörde bir olsa üç olacak, olmayacak.
toplasan beş olacak, yine olmayacak. E, ikiye iki olsa sıfıra dört olacak, yine olmayacak.
Hı hı.
Peki bir şeyi götürmek için bütün olarak vermiş olabilir mi?
Ha.
O zaman biz buradan neyi anladık? Birisi formülü yaparken şurada neyi unutuvermiş? Orada eksi olacaktı değil mi?
Bunu götürüyor.
Bütün olarak orayla oranın altı tamamen gitti. Sonra x eksi iki ile x eksi iki gitti.
Sonra bu gidiyor.
X artı iki ile de x artı gitti, iki gitti. Nur topu gibi kim kaldı?
X artı üç.
Harikasın. Geldik son vuruşunu yap bakalım şu soruya. Buradan ne diyorsun?
Oh.
<laughs> Hadi bakalım.
Şimdi buraya ayırdığımızda şey olacak.
Hı.
Ay terliğim çıktı. Terliğim bir dakika, terliğimi giyeyim. Heh, giydim.
Şanslı terliğim nerede benim? <laughs> Terliğim ayağımı gıdıkla. Şanslı. <laughs> Hangi parmağımı gıdıklarsan cevap o şık.
Sonra bir ile altı dedik. Eksi beş olmuyor mu?
Olmaz. Bak şimdi bir şeye dikkat et. Sana diyor ki bunun çarpanlarından biri neymiş?
Eksi, eksi.
Adam yapmış bitirmiş.
Ama o zaman burada bir tane eksi.
iki x yaz ama karşısında da kim olmak zorunda?
iki ile üç artı artı olacak burası. Olmayacak mı?
Çapraz çarpılır.
Düz yazılır.
Yani iki x'in karşısında direkt kim var?
üç.
Nasıl üç?
Eksi üç.
Aynen. Eksi üç var.
O zaman buraya iki kalıyor zaten.
Evet iki oluyor. Şimdi şöyle düşün.
O zaman buraya iki x kalıyorsa ha
Heh. Dur şimdi bir şeye acele etme. Böyle ne geliyor?
dört x artı
Artı mı eksi mi? Artı dört x yaz şuraya artı dört x'ini. Şimdi şöyle düşün. Bununla bunu çarpacaksın ve sonuç ne çıkacak?
eksi beş
Artı dört ile neyi toplarsan eksi beş yapar?
ee, eksi altı. Abi bir dakika, ek, neydi neydi?
Bak şöyle.
Artı
Artı dört x ya. Buradan da bir x gelecek. Artı dört x ile artı soru işareti yap.
Artı soru işareti eşittir. Eksi beş x yaptı.
Ha, ha.
Yani yani eksi niye kilitlendin?
Eksi
dört x'i vur karşıya.
e, on.
dört x'i vur karşıya.
Ha.
Yani aferin. Buranın eksi dokuz x mi olması lazım? Eksi zaten var. Eksi zaten var ki. E buranın burada üç var. üç ile niye çarparsam dokuz x olur?
Hocam e, üç.
Evet, şuraya da üç ver.
üç x.
Evet, o dokuzu ne yapıyoruz? E peki bu x'in çarpımı zaten aşağıya vermiyor muydu?
Evet, altı x.
altı x kare. Yani B, M buradan ne yaptı?
altı.
Aynen öyle. Harikasın. Muhteşemdin.